Biz yıldızlar kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kararlarıyla izleyiciler tarafından kanlı kanlı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizden izleyicilerimize topladım. Umarım topladığım kararların hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam ederseniz. Sizler de diziyi derecede sevinen arzularım az videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımda şu videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Güle güle değerli arkadaşlarım. For sick